Evet, Alim <laughs> evin sıvı olan tarafı badana yapıyor. Yukarıları daha sıvı olmadı. Sıvası olunca evi boyayacağız. Şimdilik böyle değil mi Alim? Kolay gelsin.
Evet.
Şimdi Alim sıvası olan taraflara boya yapıyor. Ne boyası Alim bu?
Kireç.
<laughs> Kireç mi yapıyor?
Kireç. Yağmur gelmediği için kireç olur.
Ha, yağmur yağmadı, gelmediği için kireç önemli değil de zaten devamlı ya kirlendiği zaman da boyuyoruz da. Nasıl yapıyor Alim? Evet. Yap bakalım. Daha temiz, daha beyaz, güzel oluyor. Hemen gidiyor ama Alim onun şeyi. Hemen gidiyor, uğraşma ama uğraşmak. Hep uğraşmak. Kardeşim hep uğraşmak bu. Hani hemen kapı borne oraya sürmeye gerekecek. O bayağı da gidecek ona. Evet. Evin dışına da boya yapıyoruz yani. Alim. Boyacılar taş çıkarıyor be.
Evet.
Vallahi iyi yapıyorsun. Ama bayağı bir sürdüğü yere tekrar sürmeye gerekecek ha. Ya da sürülü ya sen biz fark edemiyoruz. Yok be. Bayağı bir şey oluyor halim buna. Uğraşmak gerekiyor. Bugün Kasım ayında bir bahar ayı gibi değil mi? Güneşli bugün hava. Gezmeye gitmiyorum halim.
İşim bitince.
Gidemezse bugün bir işi daha var. Nereye gideceksin bugün?
Akşam.
Akşam işi var bunun daha. Komşuya yemek verecek. Evet. Alim Bey boyasını yapıyor. Tutmuyor herhalde Alim boya hemen şey olmuyor. Dökülüyor ya Alim. Ha. O zaman fırçada sorun varmış Halim. İyi bak. Şimdi olma başladı Halim. Senin fırçanda sorun varmış. Ustası bir de. <laughs> Evet. Evet. Bu evin kolonu mu şimdi? Kolonu.
Evet.
Evet, bu evin direği, direği. <laughs> Kolon yani. Bu da geniş mi be Ali? Bu da geniş, arkası şey. Tuğlayla örüldü buranın arkası Halim.
Bu kadar geniş. Bu ev bizim var ya, nasıl oldu? Bu ev o kolonlar dibine 1 metre derinliğinde kazıldı. 1 metre genişine bakın. Alimin bastığı yerden bu tarafa doğru kazıldı burası. Ve 1 metre dibine kazıldı. Bunu hep kolonlar üzerine yaptık biz evi. Gerçekten yani sağlam bayağı. Nasıl diyeyim, kemikleri diyelim, iskeletini yaptık. Yani iskeletinin üzerine kondurduk. Yani gerçekten iyi oldu yani. Çok yani güçleşti. Betonu mesela birinci sınıf betonundan yaptık yani bunları. Gezdireyim size şöyle. Bakın. Evin manzarasını evin içinden göstereyim mi yukarı doğru? Hadi gelin bakalım, gidelim. Gezelim şöyle. Manzarayı göstereyim ben size. Mantar çorbası. Mantar çorbası yapacaktık ya. Ana, mantar çorbası arkadaşlar bakın. Bundan mantar çorbası yapacağım ben. Bakalım deneyelim. Çıkalım bakalım yukarı. Daha burada kireçler var. Bunların evinin sıvı olacağı için şey yapıyoruz. Bakın burada tavuk yumurtlaya. <laughs> Ya özellikle gidiyorlar. Bunlar için çok sakıncalı kireç. Akciğerlerin tıkıyor ama bunlar geliyorlar. Burada ne buluyorsa burada yumurtluyorlar ya. Hep burada yumurtluyorlar bu tavuklar. Anlamadım gitti. Hadi burası alimin dairesi, çıkıyoruz. Burası. Burası da benim annem soğanlarını almış. Bakın. Annem kışlarını hazırlıyor. Soğanlar burada. Patatesini de aldı. Evet. Daha evimizde kırılmış. Daha sıvasını bekliyoruz. Ustayı bekliyoruz yani. Maalesef daha usta gelmedi. Burası merdivenden çıkış. Açalım mı etrafa bakalım. Bakın. Etraf. Merdiven boşluğundan görüntü. Bakın. Bakın benim evde gargala yuva yapmışlar. <laughs> Daha çok iş var Hakan diye sözde o var yani. Ya bu evin sıvası oldu mu ben bu şeyleri kapatacağım yani buranın üzerine. Sıvası oldu, sıvasını bekliyoruz şu an. Burası salon. Göstereyim bari. Kapıdan giriş holün. Holün girişinden. Bakın burası hol. Oda giriş. Burası mutfak. Cumbanın altı balkondan girişli. Buraya balkon. Buranın önü balkon. Burası mutfak. Şurası oda. Hemen kapının yanında. Ben hemen hızlı girdim herhalde. Burası oda. Burası oda. Lavabolar.
O da holden, yani bu holden itibaren öyle mutfak ve salonun girişinde de kapımız, holün karşısı salon. Bakın. Buradan dar gözüküyor ama 4 metre genişliğinde, 7,5 metre boyunda. Bir oda da burada var. Evet. Manzaramız böyle. Gelin bakalım. Daha çok iş var buranın da. Ne yapalım, yaparız inşallah. Bakın salondan manzara. <laughs> Fransız balkonunun karşısında karşımız havaalanı. <laughs> Evet. Bakın. Alim aşağıda. Bakın manzara. Dağlar uzak ama bize. Irmak var aramızda. Bakın. Böyle. Bakın bir koltuk şuraya koyuyoruz. Bir koltuk buraya koyuyoruz. Tekli koltuk. Orada da sehpa. Kahve içiyoruz. Sarımsak. Bakın. Bu sarımsağı dışarı dikeceğiz arkadaşlar. Bu sarımsak dışarının. Dışarıya sarımsak dikeceğiz arkadaşlar. Evet. Bakınız. Burada kabaklar. Salondan şeye giriş. Balkona. Ve mutfaktan yine aynı şekilde salon şeye, mutfaktan balkona giriş. Kabaklarımız da burada. <laughs> Burası salondan burası balkondan görüntü. Bakın. Gökyüzü masmavi. Güzel mi? Güzel. Evet. Güzel bir manzara. Alim aşağıda. Alim, neredesin? Göster kendini. Alim aşağıda. Alim aşağıda. Evet arkadaşlar. Böyle. Güzel yani manzaramız. Evimizin. Daha olmadı yani, daha olmadı. Bekliyoruz. Oğlum olmaz mı? Ben de sizler gibiyim. Daha bunlar kapanacak mesela. Bunlar bak 5 onlar tahtaları burada. Çok şey var. Şurada cevizler var. Evimiz daha olacak. Bu tarafta arka taraftan göstereyim mi manzarayı size? Manzara dediğim yok ya. Bahçe. <laughs> Bahçe. Bakın daha ev içine şeye giriyor. Oğlum olmaz mı? Ne zaman olur bilmem, nasip. Bakın. Ya usta gelecek de gelemedi. Bakın bu taraf evin arka tarafı. Evin arka tarafı bu taraf. Şu samanlık. Şu ahır.
Bakın. Evimizin manzarasından görüntüler. Bakın. Zonguldak'ta hava bugün güneşli. Sakin, güzel. Çok güzel yani. İneğimiz orada otluyor. Tavuklarımız aşağıda. Yani günü, yani böyle bir günümüz. Etrafımız yemyeşil. Hadi bakalım gidelim dışarıya. Bakalım bugün ne yapacağız? Alim. Alim son durum nedir?
Devam.
Devam mı? Bayağı iyi yapmışsın ya. Evet. Kireç mireç bembeyaz oldu. Hep Alim senin çalışıyor diye la. Olmuyor böyle. Neden çalışıyorsun ya Alim? Haksızlık değil mi bu sağ?
Benim işlerim bunlar.
Benim işlerimde. İyi hadi bakalım. Kolay gelsin. Biz aramızda anlaşıyoruz, sorun yok. Hadi bakalım. Ben Tosun'a yem vereyim. Su vereyim Tosun'a.
Anne sabah demiş de ben gösterdim içmedim.
İyi tamam. Ben de Tosun'a yem vereyim. Gelin birlikte Tosun'a yem verelim arkadaşlar. Ama maalesef su var mı bilmem. Önce su getirelim. Suyu getirmem lazım. Yemi biraz samandan karıştırıp suyla birlikte veriyoruz. Etraf yemyeşil. Doğa yeşil. Kızımız aram bakıyor ya. Gidelim mi yanına? Bakın. Bakıyor oradan. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Şurada yem verelim. Ben yemi güyelim. Yemi güyen bakalım. Evet. Tavuklara buğday verelim. 40 kilo buğdayın kilosu arkadaşlar ne kadar olmuş biliyor musunuz? 120 milyon. Yani çok fazla bir para bu. Bakın şöyle. Tavuklar gitsinler. Olan olmayan bu kadar işte. <laughs> Fazla yok ama çok yala yani. Köpeğimiz de burada. Duyan geliyor. Şimdi yem koyalım arkadaşlar. Bakın burada yem. Tosunun yemi. Tosunun yemi. Öğlen de veriyoruz az bir şey. Sabah veriyoruz. Akşam da veriyoruz. Samanla karıştırıp da veriyoruz yani arkadaşlar. Bakın.
Samanın balya fiyatı olmuş 25. Biz 20 liraya almıştık. Bu insanlar ne yapsınlar şimdi arkadaşlar? Yazık değil mi? Ya. Evet. Şu an aldık yemimizi. Ben getireyim bir saniye. Bakın ipini kopan geliyor vallahi. <laughs> Yeme. <laughs> Evet, şimdi bunun üzerine su dökeceğiz arkadaşlar. Samanı ıslayacağız. Samanı ıslayacağız. Ve şöyle elimizle garacoz. Yani bunu biraz altında da yem var bunun. Altında da yem var. Tosunumuz gitsin. Çünkü 15 gün sonra şey gidecek. Kesime gidecek. Maalesef. Çünkü yem fiyatları pahalandı. Ben bakmak çok istiyordum. Maalesef bakamayacağız. Zannetmiyorum bakacağımı. Yem çuvalının tanesi 120 olmuş. 90 aldığım. Bu da maalesef gidecek. Hadi verelim birlikte gelin. Evet. Tosunumuz da yiyor burada yemini. Yemini de verdik. Oğlum. Evet. Tosun. Dana. Maalesef yem fiyatları arttı ve bize de ya çok çok yansıdı. Artık ne kadar gelirse bakamıyoruz maalesef. Şimdi yemini yesin. Dışarıda. Hadi gidelim bakalım. Bu yemini ye dursun. O da <laughs> büyüyor yeniden. Samanımız burada da var. Samanlar burada da var. Evet arkadaşlar. Yemimizi verdik. Kapımızı örttük. Şimdi günlük işlerimize devam edelim. Tavuklar burada. Bak bir tane düğümüz de orada. Hadi bakalım gidelim. Etraf böyle yani. Artık tren de geliyor. Çekelim mi treni? Hadi gelin. Hadi gidelim. Bakın. Kasım'da açan çiçek. <laughs> Bir tane açmış. Artık ayaz düşerse, grev düşerse açmaz bu. Alim de boyasını yapıyor. Bakın arkadaşlar. İneğimizin yanına gidelim tren gelirken. Var onun yanında duralım. Tren geliyor. Bak.
Kızım. Tren geliyor. Gidelim bakalım. Yanında duralım. Korkmasın. Video çeken trenin önüne atla. <laughs> Allah muhafaza. Bir fiyasko olur. Şimdi tren geliyor. Kızım, ne oldu? Evet, tren geldi. <laughs> Kömür treni, yolcu treni yok. Bakın. İnek de bakıyor ya. <laughs> Bakın tren gitti. Evet. Tren gitti. Havaalanında çalışmalar son hız devam ediyor. Pist genişliyor. Daha da güzel olacak inşallah burası. İstanbul Ankara uçuşları başlayacak. Ankara olmasa da İstanbul, İzmir, birçok ile bağlantılı seferler başlayacak. Yurt dışı zaten olacak. Bakın. Evet. Evimiz de arkamızda.